Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Ben Falkolog Arden Batur. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün mübarek Cuma günü. Bugünün yüzü suyu hürmetine bütün bolluk, bütün bereket hanemize dolsun efendim. Ceplerimize dolsun. Huzurun ve mutluluğun doruk noktasını yaşadığımız bir süreç olur inşallah. Bütünün hayrına olsun, kolektifin hayrına olsun. Ben yine bugün sizin karşınıza çok özel bir falla çıktım. Ee, şimdi eril ve dişiller, lütfen size uyanları baz alalım, uymayanları yollayalım uzaya, negatif enerjimize gitsin sevgili dostlarım. Özel açılım yaptırmak isteyen sevgili dostlarım sıfır beş yüz elli iki beş yüz seksen altı yetmiş seksen altı nolu WhatsApp hattından bana her daim ulaşabilirler efendim. Lafı fazla uzatmadan izninizle ben e, yavaş yavaş falıma geçmek istiyorum. Evet. Şimdi e, kafası karışık bir adam, bir eril kişi. Yani gelgit yaşayan bir eril kişi. İki kişinin arasında kalmış. E, yani bir tanesiyle mantığı uyuşuyor, bir tanesiyle yüreği oluşuyor. Bir süre bu şekilde fazla yol kat edilmiş. Ee, ancak yolun sonuna doğru gelinmekte sevgili dostlarım. Böyle bir ikilemde kalmak zordur. Ama e, yakın zamanda bir seçime gitmiş durumunda olacaksın. Yani zoraki bir seçime gidilecek. Yani kalbine kim en sıcak geliyorsa, senin yüreğine kim güzel dokunuyorsa onunla gitmeni tavsiye ediyorum sevgili dostum. Ee, şimdi böyle bir topluluk mevcut. Yani bir, e, bir mahalle olabilir, bir iş yeri olabilir, e, yakın çevreden biri olabilir, bir apartman olabilir. İki yakın arkadaş var. Hani yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen iki yakın arkadaş var. Bunların ortalarına nail olan bir e, dişil kişi mevcut.
Şimdi dişil kişinin aslında niyeti böyle bir fesatlık, bir hasetlik değil ama biraz böyle nasıl söyleyeyim bir patavatsızlık durumu var. Bir işte bir boğaz çakrası durumu var. Boğaz çakrası çok hızlı çalışmakta. Yani bu iki kişinin, iki arkadaşın istemeden de olsa taşıyacağı bir laf yüzünden araları açılacak sevgili dostlarım. Araları açılacak ve e, bir nasıl söyleyeyim bir arkadaşlıklarının bağlarının nedenli güçlü nedenli güçsüz olduklarını e, bu ara açıldıktan sonra anlayabilecekler. Yani dişil kişi dediğim gibi haset değil, fesat değil ama biraz boş boğazlı bir kişi. Biraz patavatsız bir kişi olduğundan istemeden de olsa bu iki arkadaşın arasını bozacak. Şimdi uzun zamandır e, bir hoşlantı durumunda olan bir eril kişi mevcut. Yalnız biraz e, özgüven kaybı yaşamakta. Bu özgüven kaybı da ona belli başlı zamanında da fırsatlar kaçırtmış. Fakat bir vadeye kadar bu eril kişi böyle bir cesaretini toplayıp dişilin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Yani her gece yatmadan önce e, hani karşına çıkarsam ne gibi bir konuşma yaparım, İnan bana bunun provasını dahi yapıyor. E, bu eril kişi gayet naif, gayet e, hoş sözlü bir insan. Umarım sen de ona bir zeytin dalı uzatırsın. Umarım sen de ona bir yeşil ışık yakarsın. Mutlu bir birlikteliğe merhaba diyebilirsin sevgili dostum. Şimdi buradan bekar dostlarıma söylüyorum. Gireceğiniz ilk toplu yerde böyle bir alışveriş merkeziydi, işte bir parktı, bir bahçeydi vesaire. Orada bir tanışma durumunuz olacak sizin. Yani bir tanışma durumu, bir merhabalaşma durumu olacak. Zamanla e, hukuka dayalı bir aşk işi, bir aşk, bir gönül ilişkisi vesaire doğabilir. Yani birbirinize birazcık tolerans tanıyın, tolerans sağlayın diye bir tavsiyede bulunabilirim sevgili dostum. Şimdi böyle e, isyan da demeyeyim de böyle bir yakarışta bulunan, bir serzenişte bulunan bir dişil enerji mevcut. Bir hanede bir dişil enerji mevcut ve her gün Allah-u Teala'ya bir yakarışta bulunuyor. Hani benim evimden neden bolluk bereket gitti, benim evimden işte neden huzur gitti gibilerinden her gün ellerini semaya açtığını görebiliyorum. Her gün dua ettiğini görüyorum.
Şimdi bunun nedeni sizin eve dahil ettiğiniz bir misafir de olabilir. Bir akraba dahi olabilir. Dahil ettiğiniz bir kişiden dolayı efendim bu. Bir dişil kişiden dolayı. Yani e, belli başlı eşyaları beğenmiş olabilir. İkili ilişkinizi beğenmiş olabilir. Bir nazar söz konusu şu an hanenizin üzerinde. Yani bundan da kurtulmanın birçok yolu var. Araştırabilirsiniz. Bana da danışabilirsiniz. Fakat dediğim gibi yani kadın öyle bir göz bırakmış ki eve, yani koskocaman böyle bir orta sehpa büyüklüğünde bir göz bırakmış ve çıkmış gitmiş evinizden. Hanendeki bolluk, bereket olmadığı durumu buradan kaynaklanmakta sevgili dostum. Dediğim gibi araştırabilirsin. Bunların çok yöntemleri var. Hani evde bolluk, bereketi arttırmak adına belli başlı duaları var. Bana da danışabilirsiniz dediğim gibi. Nasıl isterseniz, ama dediğim gibi sizin evde bir nazar söz konusu, bir e, basiretsizlik söz konusu olmuş. Bu da evinize gelen bir dişil misafir olabilir, dişil akraba olabilir. Böyle bir kimseden evinize bir nazar değmiş diyebilirim. Yani şimdi bakıyorum ee, çok nur yüzlü, akça pakça bir kadın. Esmer, iri gözlü. Yani bu kadın ömrü boyunca mücadele etmiş. Ömrü boyunca mücadele etmiş. E, hayırsız bir eş, e, arayıp sorma durumu yok. Bırakıp gitmiş ve bu dişil kişi, bu akça pakça olan kişi evin hem anası olmuş hem babası olmuş. Yani e, çalışmış, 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 evine iki ekmek götürebilmek için çalışmış ve artık yolu o kadar aydınlık ki, yolu o kadar huzurla dolu ki, yani Allah Teala'dan bir mükafat denilecek kadar bir parlak süreci mevcut. E, iki çocuğu var. Bir tanesi maddi durumda çok yükselecek ve e, annesinin o on, onları büyüttükle, büyüttüğü zamandaki mücadelesinin e, mükafatını ödeyemez ama e, peyderpey ona bir güzel bir iyilik yaparak, güzel bir maddi destek sağlayarak e, en azından geçirmiş oldukları o zor günleri birazcık da olsa <clears throat> tedavi edebilecek. Hayırlı bir evlat, ikisi de hayırlı bir evlat ama e, birinci <clears throat> yani büyük olan abi Biraz daha böyle annesinin çektiklerini gören, işte annesinin yaşadıklarını gören, yani bu huzursuz aile yapısında zaten olan ilk büyük çocuğa olur, büyük abiye olur ya da ablaya olur. Çünkü annenin babanın kavgalarına <clears throat> şahitlik eden her zaman büyük abidir, büyük abladır. İşte bunları düşünerekten de böyle bir yardımda bulunacak evladımız. Allah razı olsun. Hayırlı evlat yetiştirmek gerçekten çok önemli sevgili dostlarım. Yani evladın ilk önce Allah-u Teala hayırlısını nasip etsin inşallah. Şimdi e, böyle gözünü uzaklara dikmiş bir adam mevcut. Yani bir eril enerji mevcut. Yani o kadar uzaklara dikmiş ki e, yani yalnız bir yerde bir gar olabilir, e, bir iskele olabilir. Tek başına dikmiş gözlerini izlemekte. Yani e, uzaktan gelecek birini bekliyor kanımca. Ve e, uzakta beklediği kişi evladı. Uzakta beklediği kişi evladı ve belli başlı sorunlar oluşmuş, belli başlı mücadeleler edilmiş. Fakat bu mücadelenin sonucunda bu eril kişimiz maalesef bu mücadelesini kaybetmiş. Yalnız bir vadeye kadar bir buluşma görüyorum. Güzel bir sürece girilecek ve evlatla olan hasret sonuna kadar giderilecek sevgili dostlarım. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımızın altına güzel yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Beğeni butonuna da basarsanız sizlerle daha çok vakit geçirme şansı bulabilirim sevgili dostlarım. Tekrardan hepinize hayırlı cumalar. Hoşça kalın, mutlu kalın.